Böyle imza isteyecek mi abi. Marmaris'tir Türkiye'nin her yerine. Nereye, nereye tamam, gidersen tamam. git, herkes diyecekler. Ortaköy Başkanı Hüseyin Başkan herkes. gelmiş. Herkes. <laughs> Merhaba sevgili seyirciler. Bugün farklı bir ortamdayız. Ortaköy'deyiz. Ortaköy Sporu Başkanı Sayın Hüseyin Uçar'la beraberiz. Ne demiştik geçtiğimiz programda? Sayın Başkan'a gideceğiz, konuşacağız, onu meşhur edeceğiz gözümüzü tuttuk ve başkana geldik. Nasılsınız Sayın Başkanım? Abicim hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Meşhur olmak için biraz heyecanlandık. <laughs> Bakalım i̇şin ne kadar meşhur olacağız. İşin esprisi o tabii ki. Yani futbol biliyorsun. Her türlü içinde barandırıyor. Siz de Ortaköy'de güzel bir başarı yakaladınız. Lidersiniz şu anda. Bu aşamaya nasıl geldiniz başkanım? Öncelikle onu izleyicilerimize aktaralım. Vallahi zaten işin sonunu getiremedik. Tabi şu anda bir biraz bir avantajımız var ama tabi iki maçımız kaldı, iki maçımız kazanır. Önce bir şampiyon olmak istiyoruz. Ee, bu aşamaya kolay gelmedik, kolay olmadı. Ee, tek avantajımız çok kalabalık olmamız, iyi bir yönetim olmamız. İyi bir yönetimle, sevecenlikle işi götürdük yani. Ee, bahsettik, biraz önce konuşmuştuk işte 2018 yılında valilik turnuvasıyla başladık. Valilik turnuvasının hemen ardından kulüpleşedik. Ee, i̇kinci amatör küme şampiyonluğu. Daha sonra birinci amatör kümede bir, üçüncü oldu. Kılıp ayıp iki puanla e, oynamayı kaçırmıştık. Bu sene e, de hedeflediğimiz hedeflediğim süper, süper, amatör yolunda e, bir üstünlüğü ele geçirdik. Ama devam ettiriz iki maçta. Seneye Süper Lig'de amatörde olacaksınız tabii ki. Süper amatörde olacaksınız. Yani i̇nşallah inşallah temennimiz o iki maç yani kazanıp evet. evet. Süper amatörde Orada da bir güzel bir kadro oluşturup devam etmeyi düşüncesi düşünüyorsunuz? Aşağıda bir de altyapı ile ilgili bir çalışmamız var mı? Altyapı ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık 100'e yakın bir var. Ee, hemen bizim ligler bittikten sonra Mart ayında u 11 grubuyla lige katılacağız. Ee, seni herhalde bütün 11, 12, 13'te 3 grupta çıkabilecek seviyeye ulaşırız diye düşünüyorum. Tabii bu işler bir anda olmuyor. Yavaş yavaş zamanla oluyor. Ee, zamanla bekliyoruz. İnşallah kulübü geliştiririz, daha iyi yerlere getiririz. E, tabii Süper Amatör ile ilgili de e, şu anda bir şey demek de zor. Nasıl bir bütçe olur, nasıl bir yapılanma olur. E, Onun ligler bittikten sonra e, yönetim olarak karar verip e, bu plan ve programı ona göre yapacağız ama e, tahminimce yine kafayı oynayan, e, şampiyonluğa giden bir takım kuracağımızı tahmin ediyorum. Çünkü hepimiz istekliyiz, arzuluyuz. Yani başarılı olduğu yerde olmak istiyoruz. Başarılı olmak için uğraşıyoruz daha önceki programlarda da bahsetmişimdir. Yani bizim e, yöneticilerimiz 34 tane yöneticinin hiçbirinde siyasete fazla bulaşmış insanlar yok. Hepimiz kendi işlerinde e, işini en iyi yapan insanlar olarak e, hayatımıza devam ediyoruz. E, buradaki yani siyasette elde edebileceğimiz şeyler futbolda insanlıkla yani insanlar bu şekilde ulaşabileceğini düşündüğümüzden dolayı futbola yönelik bir sağlık. E, umarım da elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışırız, başarırız. Yani. Zaten şu anda baktığımızda bir gazeteci olarak ben baktığımda siz Muğla'da Orta Köy Spor konuşuluyor. Yani diğer takımlar hatta Muğla Spor'un bile önüne geçtiğiniz gibi geliyor bana şu anda. bizim öyle bir derdimiz yok. Yani biz her zaman diyoruz Muğla Muğla'nın yani Muğla ilinin takımıdır. Hani Bodrum'da var, Fethiye'de var. onları da başarılar diyoruz. Başarılarının da devamını diliyoruz ama tabii çatı takımın Muğla'nın Muğla Spor olması lazım. bugün Balda olabilir. Yarın ikincilik, üçüncülik, süperlik niye görmesin? Yani temennimiz illaki bütün Muğla'lıların, yani bütün ilçelerde olan Muğla'lıların Muğla'ya sahip çıkmasıdır yani. Bizim dışarıdan gelen İstanbullu, e, Ortaköy sporu bilmeyebilir ama bir Muğla sporu bilir yani. Ya işte Marmaris sporun nerede olduğunu bilmeyebilir ama Muğla sporu takip eder. Onun için biz bir, mu, bir bayrak altında inşallah bütün ilçelerle birleşiriz. Tüm gücümüzle Süper Lig'e bir takım çıkartırız yani. Burada birleşiriz dediğinizde bir soru sormak istiyorum. Siz az önce dediğim gibi Orta Köyçuk'un e gerçekten bir ismi var, ismi oturdu artık. Diğer ilçelerle böyle bir birlik veya bir şey içine girebilir misiniz? Ya da onlardan size böyle bir talep gelse ne dersiniz? Yani öyle bir teklif gelirse e, konuşulabilir, düşünülebilir. Yani biz pozitif olarak düşünüyoruz. Yani biz birleştirici olarak. Yani bizim yönetimin amacı bölüştürmek değil. İnsanlarla hırgür hır çıkartıp kavga etmek değil. E, insanlara iyi şekilde gitmek ama karşınıza kötü yaklaşımlar olduğunda da bunu kötülükle kötü, iyilikle karşılık vermeyin kötülükle verip ne yaptığımız görmelerini sağlamalarını istiyoruz. Hani bu sene polemiğe de çok düştü bizim Marmaris Belediye spor maçıyla. Yani biz yani çok ortalı, ortamı germek istemedik ama e, ilk maçta çok iyi davranılmadı yani bize. Çok iyi davranılmadığı için olaylar bu yöne geldi. Hani bizi sorun bozgurunda biz yani Marmaris Belediyesi Spor yöneticilerin bozduğunda maç izleyemedi. Biz tribünden izledik. Veya Beldim'e gittiğimizde hani bizden kötü bahsetmiyorlar. Ne bileyim Marmaris Spor bizden kötü bahsetmiyorlar. onun dışında kim var bu sene? Yer kesik. Bunlarla da aramız iyi. Yani bizim herkesle aramız iyi. Bu sene sadece yani Marmaris Belediye'de bir Marmaris iletişim eksikliği oluyor. Evet. Burada da Marmaris Belediyesi Belediye Spor Yöneticileri de daha önceki programda da kendilerine de şahsen söylemiştim. Yani bu kavgalara, kavgada demiyorum de yani ufak tefek sürtüşmelere... Olmasa daha iyi. olması daha iyi olur. Yani tabii ki taraftar bağıracak, takımını arkışlayacak, yuhlayacak. Bunlar doğal şeyler. Ama tutup da bunu aşırı, sürekli küfür şekline döndürmese ben bir gazeteci, bir programcılar karşıyım yani. Herkese, biz de karşıyız. Herkesin anası var, çocuğu var, çoluğu var. İnsan istemez Tabii mi yani. annesiyle gelip, annesi belki çocuğunu izliyor futbol biz kimseye, oynarken. Biz kimseye küfür ettirmek istemiyoruz. Evet. Küfür de edilmesinden hoşlanmıyoruz. Aynen. Yani biz, bunlar artık eski çağlarda olan şeyler. Artık millet Avrupa'da tel, tel yok. Yani Kaç evet. yıl önce bunlar söküldü. Şimdi ülkemizde görüyorsunuz yani. Bizden jandarmalarla. Bizim yöneticiler olarak bunları e, Önüne geçmemiz lazım, bunların önüne geçmemiz lazım. Eğer bizim tribünde 1000 kişi, 2000 kişi, 500 kişi, biz yöneticilerden bir tanesi buna dur diyemiyorsa o bizim ayıbımız. yani. Biz bugüne kadar tüm maçlarda e, küfür edilmemesine karşı uyarıyoruz tribünde. E, sadece Marmaris Belediyesi spor maçında serbest yaptık yani istediğiniz yapınca yani. Çünkü biz orada muamele görmedik, tarafta sürekli küfür etti. Yani iyi şeyler değil yani. yani İnşallah gelecek sezonda da Marmaris'te aynı grupta olursanız, buna yöneticilerle bir araya gelirsiniz veya bir programda biz davet ederiz, Marmaris Belediye Spor Başkanı'ndan siz de katılırsınız, bunun önüne geçeriz. Çünkü Muğla'nın takımı bunlar ikisi. Tabii ki yani. Yani Marmaris, Rotos'un takımı biz ki. Bizim kimseyle bir problemimiz yani, yok. Yani. Evet. Kimseyle bir problemimiz olamaz. Biz sonuçta bir futbol takımıyız, futbol kulübüyüz. Yaptığımız iş futbol yani. yani. Kavga mı yapalım, dövüşelim mi, yani. savaşalım mı? Evet, ufak şeyler. Ya yani bunlar daha önce, yıllar önce yapılan şeyler. Hiçbir yere de gidemedi bu yüzden futbol. Biz futbolu güzelleştirmeye, geliştirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince tabii kolay değil, dişik, de çok. Onlarla da mücadele ediyoruz. Ama gücümüzün yettiğince de yani söylediklerimizin arkasında durarak hareketlerde bulunacağız. ya. Yani. Ağzımızdan çıkanla yaptıklarımız aynı şekilde olacak. Yani biz bütün kulüplere iyi şekilde ilk adım atıyoruz. Karşılığında İster o kötü davranır, ister iyi davranır, onların şeyidir. Tabii nasıl karşılaştılar, siz de öyle karşılıyorsunuz. Yani bir şey diyemiyorum, haklısınız demekten başka bir çare mi? Tamam. Yani neden? İyi karşılarsanız, baklamalarla sizi karşılarsalar, Siz tamam. de onlar öyle olmuyor. onu yapmazsak yani onlar da bizim ayımız oluyor yani. yani. yani aynı. Futbolda i̇şte biz, bu çok biz, önemli. Yani. Biz mesela hani bu sene Marmaris Belediye'yle de çok örgül oldu Bozburun. Ee, spor. Mesela bu sene benim kalbime dokunan Bozburun olmuştur. Biz burada maçtan sonra yemeğimizi yedik hep birlikte. Oraya gittik, maçtan sonra yemeğimizi yedik hep birlikte. Başka takımlar tribüne çıkamıyoruz korkudan. Ki öyle bir yapıda da değiller. Mesela ben, gerçekten Bozburunlar sanki bizim Ortaköy gibi yani. <laughs> Futbolu seviyorlar. Yani iyi bir yönlendirebilirler 3-5. Yani böyle küfreden arkadaşlar olabilir. Onları da Oktay Başkanımız mutlaka ee, Elinden geldiğince onu konuştuk zaten. E, orası da güzel bir futbol için sahaları da yapılıyor. E, çok güzel bir yer olabilir. Yani e, bayağı uzakta kalan bir yer. Evet. Futbol onlar için gerçekten sosyal bir aktivite. Umarım daha iyi yerlerde görürüz. Daha bir üstüki de kaldırır diye düşünüyorum bu uzun. İnşallah seneye onlar da bir süper amatöre çıkarlar diye evet. düşündüğümüz düşüncemiz, bir istemiz var. Tabii. Biz oraya gittiğimizde mesela yani balık tutmuş arkadaş, balıkla artopod tutmuş, artopodu evet. bize hediye ederek gönderdi. Yani şimdi bunlar insanın demek ki orada kalbine dokunmuşuz. Onlar da bizim kalbimize dokunuyorlar. E şimdi belli bir ma maçı vardı. Bizim soyunma odamızda suyunlarını koymuşlar, teklerini koymuşlar yani hani. Yani biz onlara nasıl yaklaştık? Onlar da bize güzel şekilde yaklaşıyorlar. Yani o böyle olması gerekiyor. Bizim 34 kişilik yönetici grubunun hepsi aynı fikirde. Yani biz futbolu güzelleştireceksek varız. Yoksa hepimiz bırakırız yani. yani şimdi diyorum. biz e, Ortaköy Spor Başkanı ile e, Marmaris'i de konuşmak pek programın içeriği açısından pek iyi olmaz. Ben Hasan Yaylalgı'yı da programı davet edeceğim, alacağım. Bu sıkıntıları onunla da konuşacağız. Bizim bir sıkıntımız yok yani. Sizin yok zaten. Bunların neden kaynaklandığını bir de o anlatsın yani. Kulüp işlerini biz başaramayız. Herkesin sizin bir kulüp yapısı var. var. Konu, konu dışında tabii ki. <laughs> Ee, biz Ortaköy Spor'u konuşuyoruz. Ortaköy Spor lider başardı. Son bu hafta maçımız kimle? Bu hafta Marmaş Spor'la. Marmaş Spor gençler. Marmaris Spor'da oynayacağız. Evet. Marmaş oynayacağız. Bakalım yani son iki maçımız kazanırsak ee, iddiamızı devam ettirmeye düşünüyoruz. İnşallah kazanırız. Başkanım başta da dediğiniz futbol kardeşlik, dostluk nasıl karşılanırsa da öyle karşılanır dediğiniz yaklaşımınız güzel. Buğlan'ın e, takımlar hepsi yaklaşık her ilçede takım var. Borunda, Fethiye'de 99, var. Tane, takım 99 tane takım varmış. Ne güzel. E i̇şte bak 99 takımın içinde konuşulan Ortaköy Marmaris. İşte Bey gibi ya da Bozburun konuşuluyor. Ne güzel bir şey değil mi yani? <laughs> Bu sene şey oldu. <laughs> birinci amatör B <V> grubu, evet. <laughs> süper amatörün üstüne çıktı. yani. <laughs> evet. Reytingleri fazla oldu biraz. Evet. <laughs> yani böyle sansasyonel işte böyle durumlar oldu. Tabi isteyerek yapılmış durumlar değil ama olaylar bizi oraya götürdü. Ama ee, maçlar da güzel geçiyor ama. Maçlar da heyecanlı. Şimdi üç takım keş, yani. puanla kimin evet. çıkacağı belli değil. Evet. Son iki haftaya girdi. Süper Lig'de bile yok yani şimdi evet. o heyecan. Evet. Öyle bir durum oldu. Burada bir heyecan kattı yani bu üç takımın birbiriyle yarışması evet. diğer grup, grup, gruplarda yok sanırım. Evet, öyle bir, öyle bir herkes erkenden sıyrıldı. Bizim son haftalara kadar evet. yani Şimdi şöyle bu hafta Marmaris'te yer, kesim evet. yer kesik maçı var. Yer kesikle Marmaris'te evet. yeni maçı var. Haftaya yer kesik Bozburma gibi evet. evet. Yani bu hafta yani bu hafta yani yer kesik Marmaris yenebilir. Haftaya Bozburun şenliği takabilir. Evet. Bizim ne olacağımız belli değil böyle. Değişik bir şey oldu yani. Evet. Son, son, son iki hafta güzel, güzel maçlar ve heyecanlı geçecek. Aynen. Gerçekten de Süper Lig maçlarından daha iyi, daha heyecanlı. Evet. Ve heyecanlı. Yani. Daha... Evet. Farklı. biz ben fanatik bir Beşiktaşlıyım. Yani 2018 beri doğru düz Beşiktaş maçı izlemedim yani. Ben de Beşiktaşlıyım. Geçen programda da söylemiştim. Daha Beşiktaş'ın nerede olduğunu bilmiyorum demiştim. Yani Fanatik, adam adam... yani fanatiklik sporda pek iyi değil. Yani Muğla'nın takımı. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Tanıştık. Yani. Gelip tanışabiliyoruz. Biz futbol sayesinde Kavga... çok çevremiz yani, arttı yani. Yıllardır televizyonlarda, programlarda <laughs> hep konuşurum. Siyasi de konuşurum genelde. Kavgadan karşıyım. Siyasi, kar yağmış İstanbul'a. Üç gündür onu konuşuyoruz. Kar ihtiyaçtır. Allah bu karı yağdırıyorsa bir sebebi var da Bunun önlemini alacaksın. Futbol oynuyorsunuz. Takımı kurmuşsun. Yöneticiler var. Başarılı olmak zorundasın. Yani nasip yani. Tabii futbol sadece. Onun için oynuyorsun. Başarılı olmak zorundasın. yöneticiyle olmuyor. Yani, taraftan olmuyor. Yani çok hepsinin bir arada ortalama ortalaması lazım. Yani çok değişik bir oyun olduğu evet. için. Onun için, e, için heyecanlı ve sürükleyici yani. İnşallah e, lider, şampiyon olduğunuzda tekrar yine bir program yapar, Siz, yine bizim futbolcularla beraber alırız inşallah. Tabii benim, çok tabii benim mutlu olacaklarım yani. yani. Bir kere şey, bir soru, soru sormuyor soru, <laughs> soru, soru, soru Bir kere bize sorarlar. <laughs> programları evet. izliyoruz. Evet. Hiçbir programda denemedik. Nasıl buldunuz? Tepkili bir deki falan oldu Yani izliyoruz. Evet. Bazı şeyler de tabii. Mesela şimdi geçen haftaki evet. programımızda işte el hareketi çekti. Değişik bir başkan dediniz. Ben el hareketi çekmedim. Evet. Zaten ondan dolayı e, size eleşime geçtim. Çünkü evet. oradaki arkadaşlar da görmüştü. Bizim hassas konumuz küfür ettirilmemesi. Yani tarafsız oynansın istendi mi? Programda ki, da ben demiştim. Başkanın el hareketi ettiği söyleniyor ama ben <laughs> görmedim demiştim. Gerçekten görmedim. Görmüştüm ben el hareketi çekmedim. Gördüm çeksin. dedim. Yani. yaptığımı da yaptım dedim. Sizler de arada kalkmışsınız, da arkışlanmışım. Taraflara evet. döndüm çünkü sövüyorlar. Gerek evet. yok yani. İnsanız, anamız sövdürmeye, babamız sövdürmeye biz oraya Tabii gelmiyor. Ki misafir olarak geldik, Doğru. Bir terbiyesizlik yaparsak tabii daha fazla söyledi ama biz terbiyesizlik yapmadık. Efendi gibi geldik, efendi gibi gittik. Hani bizim derdimiz o. Ee, güvenlik toplantısı yapıldığında da temel hassasiyetimizi söyledik. Bize söylemesinler yani. Kızıl kimse kimseye söylemesin. Kimse, kimse, bize söylemesin. E, değil, kimse Bizim yani, derdimiz ya. o yani. Evet. Onun dışında yani söyle de futbolda var bu şeyler ama olmasın abi değiştirelim yani, yani. Aynen. Hani biri yanlış yapıyor da yanlışa devam ettirelim. Doğru. Bir yerde aynen. kesilmesi lazım e, ee, orada bir şeyimiz oldu. Bir de inşallah meşhur da edersiniz artık. Evet bir geldik yani, program çektik. Meşhur da bakalım artık nasıl olacak. İşte o kavga olmasın güzelliklerle anılalım. Ya bu makarasında söylemiştim de, bunu. Evet. O. Bir de yani, hiçbir programı... Bak çıktınız öyle. ne güzel fikirlerinizi <laughs> söylediniz. Kavga, kavgadan yana taraf değilim dediniz. Ya daha ne olsun? Biz kavga edelim mi? Ha. Yani. Öyle bir Biz, yani. Biz de istesek Marmaris'te Bozburnu kavga ettirirdim ben. Ben ne yaptım? Programda Bozburnu'na yöneticileri çağırdım, Hasan Başkan'la konuştuk ve arayı yumuşattık. Ben gazeteciyim, program Bozbur yapmak için ne olur renkli için kavga ettirdim onları. Ama Bence oradaki, yani ben bilmem eksik de, evet. sadece Marmaris'le, Bozburnu'nun sadece kulüp olarak değil de, yani Marmaris'in bir abilik yapılmadığını yapması görüyorum. Yapması ya Bozburun gerçekten halkı, çok iyi insanlar var orada. Bizim biraz da saygı çıkması gerekiyor yapalım. yani. Yani mahalleye biraz daha Aynen. sahip çıkılması lazım Aynen. diye düşünüyorum. E bütün mahallelere sahip çıkılması lazım. Aynen. E bütün yatırımların sadece bir kulüp üzerinde toplaması da doğru değil. Belediyenin gücü yettiği kadar herkes eşit Aynen. ve adaletli olması evet. spor daha fazla geliştireceğimiz düşünüyorum. Burada belli bir de zor şartlar altında. Aynen. Marmaris Spor'da görüyorum Aynen. zor şartlar altında. Aynen. Yani bunlara da bir destek, eğilim, ufak dokunuşlar olsa yani sadece maddi değil, manevi olarak Aynen. da yaklaşımla insanı şevklendirir. Çünkü amatörler zor şartlar altında herkes Aynen. Ee, mücadele veriyor. Yani benim bu temennim olur işçilerine karşı tabii ki evet. Bunun dışında da bir programımızda şunu demeniz ister evet. Hani Marmaris Spor Belediye Spor konuşuyoruz. Evet. Marmaris Belediye Marmaris Belediyesi Başkan Yardımcısı Ali Zağlı'nın il hakem kurulunda olması etik mi değil mi diye ben bir size sorayım. Ama şimdi o şeyken, baş, Hakemler kurulu başkanı iken gelip Başka yanı sıra fark mi? Yani, sonuçta yani öncesi değil veya sonrasıyla olması da şu anda belleri zararlı. Şöyle o. benim belediye başkanı başka yardımcısı olduğunda tanıdım. Ben e, sporla gazetecilik yapıyordum. 30 yıldır tanımıyorum. Demek ki denk gelmemiş. Ama Sizle bak, de mesela yeni tanıştık. Bak, bak. Maçlardan dolayı tanıştık. E, etik mi değil mi? Ona ben bir şey diyemem. Nasıl diyebilirsin yani? Ama ama hakemlik de yapmış o yıllar. O yıllarca hakemlik çalışmış. çalışmış. Şöyle söyleyeyim açıkça. Bunlar nasıl seçiliyor? Marmaris, Buna bakmak lazım, tamam. incelemek lazım. Şöyle Marmaris Kimler seçiyor bunu. Ya şöyle Oy mu veriliyor? Delege sistemiyle mi seçiliyor? ben de bilmiyorum. İşte onu, onu öğrenmek lazım. Ama içer şöyle söyleyeyim. Sonra... Şöyle söyleyeyim. Marmaris Belediyesi, evet. Başkan Yardımcısı ve bir tane takımım var. Takımım var. Belediye Başkan Yardımcısı. Aynı zamanda İl Hakem Kurulu Başkanı. Evet. Sizce bir hakem etkilenir mi, etkilenmez mi? Yani vicdanınız daha bir normal bir insan olarak, yani basın olarak normal bir insan olarak. Sizce etik mi? Yani bir insan iki görevi yapmak zorunda mı? Bu işi yapabilecek başka insan yok mu? Vardır canım, mutlaka. Yani, yani niye, niye aynı sakinler ya var yani. yani? Yani hem sorma cevap vermiştik ama cazı, şey, var. Var. şimdi ben <laughs> bu konuda başlayayım. bu seçim nasıl yapılıyor, atanma yoluyla mı? Kim atıyor? Niye bunu atıyorlar? Yani ona da sorar etik midir diye. Yani sonuçta Kim atıyor tamam, sonra İl Hakem Kurulu Başkanı'ydı ama daha sonra Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı oldu. Yani sonuçta Ayrılabilirdi, yani dediğiniz doğru olur. İkisinden orada. birini yani, seçebilir yani. yani. geçebilir ne oldu bu sene? Marmaris Belediye Spor, hep hakemlerle dinlemeye geldi. Yani, yani evet. Bu, orada. Orada bir, Burada bir sonuçta oranın da Marmaris Belediye Spor'un oyuncuların da üzerine itham etmiş olduğu. Evet. Da. Yani yönetim de öyle. Yani yani gereksiz yere bu işler uzadı. Yani ikisinden birini seçseydi, bizim ona herkese bir saygımız var. Ahmet olur, Mehmet olur, illa ki bu görev yapacak ama evet. en azından insanın kafasında bir soru şartı kalmazdı. Doğru söylüyorsun. Yani bir kulüp başkanı olarak fikriniz doğru. Ama ben bu atamanın falan nasıl olduğunu bilmediğim için şey, <laughs> bu konuyu da araştıracağım. İnşallah yani. Araştıracağım. Bizim bir şey, şey, yani bunları ben... yapabilir dediğiniz Tabii gibi. Yani. yani belediye başkanı yardımcı tercihi yapar veya hakim kurulunu bırakır. Yani bilmiyorum oradan bir geliri var mı? Para Ama yani, almadığını işte söyledi. Gelirle olmaması ya. değil. Yani illa ki bir yerden bir görev yaparken para almaz zorunda değil. Yani burada hani illa ki evet, bir oyumuz var mı? Yani. Onu araştıracağız. Ee, sizin başkanın e, iki maçınız var. İki maçta da herhalde bir olumsuzluk olmasa nasip yani futbol oynamaya alıyorsun. Süper amatöre çıkıyorsun. İnşallah. Yani o günleri görmek istiyorum. Onu yaşamak istiyorum. O azı almak istiyorum yani. Süper amatörlükte de inşallah yine liderlik için bir mücadele vereceğiz. İnşallah. Evet, yani, evet. evet. Yani onu bir lig isim bir şampiyon evet. olun. Daha sonra yönetimimizle birlikte karar vereceğiz inşallah. hep ee, birlikte aynı kararı veririz. Şampiyonluk için en iyi oluşum yaparız diye düşünüyorum. Eklemek istediğiniz e, var mı başkanım? Başka Yok, ben sadece mi? yani program yapılırken bizim derdimiz hani tanımadan etmedim. Biraz şartımız özel. <laughs> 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 yani biz de tabii ki Hani böyle bir insan olmadım. Yürüdüm değil. geldim işte bak yani geldim <laughs> <gari> daha <insan, gülüyor> bazı, bazı gazeteciler gibi yürüyüp saklanmadım ki bak. Terim mekanına geldim. Terim <laughs> mekanındayım şu an. <gülüyor> <Yani>. <gülüyor> Biz de o yüzden bir şeyimiz ama Yanlış anlatmıyorum. Yani. Sana spor yapıyoruz ve e, bunu yaparken insanlara örnek olmak zorundayız. Evet, yani aynen. insanlar bizi yanlış anlamasın ki Bizi de yanlış tanımasınlar diye aynen, geldik aynen, Bak, aynen. Mar sizi tanıtacağız. Bak aynen. arkadaşlar burada bir yanlış algı var. <laughs> Bakın hep o, tarafı dinlediniz. Bu da Orta Köy Spor Başkanı'nı dinlediniz. Kararı siz verin diyeceğiz taraftan. Bizim, bizim her zamanki e, kulüp şeyimiz adaletsizliğin, haksızlığın evet. olduğu yerde mutlaka sesimizi çıkartan taraflardan biriyiz. E, bunu ilk içerisinde yaptık. Bundan sonra yapacağız. Hani sadece kendi haklarımızı tabii ki kendi haklarımız önemli ama başkalarının haklarının da yenmesine karşı duracağız her yani. Işi, her evet, işin şeyimiz, her şeyimiz olması Yani evet. Biz bunu futbolda yani yapabildiğimiz siyasette evet. işimiz olmadı, evet. yapmadığımız için siyasetin içinde bulunmadığımız için. Siz futbolda öbürü başka yerde. Aynı. De, herkes yani aklını aklını yaparak, yavaş yavaş, yavaş bu şekilde temizlenecek. Bunun siyasi evet. olarak değil hani bunun CHP'si de AK Partisi de MHP'si de gördüğüm kadarıyla hep aynı. Aynı. Evet. Hani kim ne yapsa hepsinin aynısını <laughs> yapacak. Onun için bizim bireysel olarak sivil toplum örgütleriyle evet. bu geldiğimiz durumda ahlak ki değerlerimizi vicdanımızı ön plana davranışları toplum içinde sergilememiz lazım. Bunu da göstermemiz lazım. Bizim derdimiz, temelimiz bu Başkanım çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bizim mekanınızda ağırladınız. Evet. Orta geldik. E, Tem TV'ye konuk oldunuz. Size son iki maçta başarılar diliyorum. Teşekkür ederiz. Başka programlarla tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah. Sağ olun.